Gerçek aşkın bilimsel yüzü, kimya, fizik ve biyoloji. Aşk dediğimiz zaman zihnimize hemen romantik filmler, şiirler ve hikayeler gelir. Ancak aşkın gerçekte ne olduğunu hiç düşündünüz mü? Aşkı bilimsel bir perspektiften ele alalım. Biz insanlar duygusal varlıklarız ve duygularımızı anlamlandırmak için bilime ihtiyaç duyarız. Aşk da bu duygulardan biri ve doğada yer alan en karmaşık duygusal deneyimlerden biri.
Aşkın kimyasını anlamak için beyindeki belirli kimyasalların aktivitesine bakmamız gerekiyor. Dopamin, serotonin ve oksitosin gibi nörotransmitterler aşk duygusunun oluşmasında önemli bir rol oynar.
Aşık olduğumuzda beynimiz bu kimyasalları salgılar ve bu da bizi mutlu, enerjik ve huzurlu hissettirir. Bu kimyasalların etkisiyle aşık olduğumuz kişiye karşı yoğun bir ilgi ve tutku hissederiz.
Bir diğer önemli faktör ise fizik. Evet, fizik. Aşkın oluşumunda fiziksel çekim de önemli bir rol oynar. Fiziksel çekim, aşkın başlangıcında belirleyici olabilir.
Birini çekici bulduğumuzda beynimiz adrenalin salgılar. Bu adrenalin kalp atışımızı hızlandırır ve bize enerji verir. Bu enerji aşkın ilk aşamalarında oluşan aşık olma hissini yaratır. Aşkın biyolojik yanına geldiğimizde genetik faktörler de devreye girer. Genetik uyum bir kişiyi diğerine çekici kılabilir. Genlerimiz aşkı anlama ve deneyimleme şeklimizi etkileyebilir. Aşk evrimsel bir süreçtir ve hayatta kalma ve üreme stratejimizin bir parçasıdır. Aşık olduğumuzda bir çift olarak daha güçlü olacağımızı ve daha sağlıklı çocuklar doğuracağımızı hissederiz. Peki, aşkın süresi ne kadar olabilir? Bilim, aşkın süresinin kişiden kişiye değişebileceğini gösteriyor. Bazıları birkaç ay içinde aşık olabilirken, bazıları için bu süreç yıllarca sürebilir. Aşkın sonu da bilimsel bir açıklamaya sahip. Aşkın bitmesi genellikle kimyasal dengesizlikler, duygusal travma veya genetik faktörlerden kaynaklanır. Aşk, karmaşık bir duygusal deneyimdir ve bilim, aşkı anlamamızı ve deneyimlememizi kolaylaştırabilir. Ancak unutmayın, aşk sadece kimyasal reaksiyonlar, fiziksel çekim ya da genetik uyumdan ibaret değildir. Aşk, aynı zamanda bir seçimdir. Kimi seveceğimize, kiminle zaman geçireceğimize ve kiminle hayatımızı paylaşacağımıza biz karar veririz. Aşk, insan deneyiminin en güzel ve en karmaşık parçalarından biridir.
Sonuç olarak aşkın bilimsel yüzü, aşkı daha iyi anlamamızı sağlar. Ancak unutmayın, aşkı tamamen anlamak mümkün olmayabilir. Aşk, hem bilimi hem de sanatı gerektiren bir deneyimdir.